Hiper Zeka'dan herkese merhabalar. Metin Hoca'dasın şu an. Ne yapacağız? Seninle bir tane yeni nesil test çözeceğiz. Küresel bağlantılar son ünitemizdir. Son videomuzdur. Testi çözeceğim. Taktikli olacak. Daha sonra ne yapacağız? Muah, muah vedalaşacağız. Şimdi ee, ne yaptın sen? Ne yaptın ya <laughs> diyormuşum. Ne yaptın? <laughs> Ödevini yaptın mı? Ya artık dönemin sonu, karışmayacağım sana. E, çünkü dönem başından itibaren ödevini yaptığını biliyorum. Bu son ödevde de özgürsün ama konu otursun, yazılılarda çıkar karşına, kurumsal denemelerde karşına çıkar. Ödevleri yap lütfen. Ee, şimdi hazırsan gel hemen soruları taktikli bir şekilde çözelim. Ondan sonra bakalım. Evet, şimdi burada ihracat ve ithalatla ilgili bir e, infografik verilmiş. Bu görselde verilen bilgilere göre ülkemizin dış ticaretiyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? En fazla Rusya'dan mal ve hizmet alınmaktadır. Almak demek ithalat demek. En fazla kimden almışız? Rusya'dan almışız. Bu ifademiz doğrudur. Görsele bağlı kal. Kendi yorumunu katma taktik bir. Yuvarlak içine al. Yanına iki tane ünlem koy. Söylenemez demiş. Unutma bunu zaten. Madde madde git. Seçenek seçenek git. Dış satımda en büyük pay Almanya'ya aittir. Dış satım ne demek? İhracat demek. En fazla pay kime aitmiş? bir milyar iki yüz yirmi beş milyon dolarla Almanya'ya ait. Doğrudur. Ülkemiz sınır komşularıyla ticaret yapmamaktadır. Kalsın. iki bin on dokuz yılında dış alım oranında azalma yaşanmıştır demiş. iki bin on dokuz dış alım oranı. Ee, şimdi burada bize ne demiş bakalım. iki bin on dokuz Şubat, iki bin on sekiz Şubat ihracatın ithalatı karşılama oranı yüzde seksen altı, yüzde altmış dokuz demiş. Ee, bakalım. Türkiye ihracat, Türkiye'nin ihracatı Şubat'ta geçen yılın aynı ayına göre yüzde üç nokta dört artmış demiş. Ee, dış alıma bakacağız. İthalatı ise yüzde on altı nokta dokuz azaldı demiş. Ee, bakalım. İki, dış ticaret açığı yüzde altmış üç nokta bir azalışla beş milyar yedi yüz seksen dokuz milyar dolardan iki milyar yüz otuz dört milyon dolara düştü. İhracatın itha-, ithalatı karşılama oranı da verilmiş burada bize. Azalmış. Yani burada ülkemizin pardon iki bin on dokuz yılında dış alım oranında azalma yaşanmış demiş. Burada, e, ithalat azaldığı için, ithalat dış alım demek, hepsini okuduk. E, azalma yaşandığı için biz buradaki ifademizi doğruya diyeceğiz. Şimdi ülkemiz sınır komşuları ticaret yapmamaktadır. Bakalım burada yapmış mı? Irak. Irak'a ne yapmışız? Ürün, e, satmışız. altı yüz elli sekiz milyon dolarlık. Bizim komşumuz mu? Komşumuz. Ticaret yapmıyoruz diye bir şey yanlıştır. Görsele bağlı kal, kendi yorumunu katma. C seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır.
Hürriyet olmayan bir memlekette ölüm ve çöküş vardır. Hürriyet anahtar kavramımız. Her ilerleyişin ve kurtuluşun anası hürriyettir. Hürriyet eşittir nedir? Ee, tam bağımsızlıktır. Atatürk'ün verilen sözü dış politika ilgilerinden hangisiyle ilişkilendirilebilir demiş. Biz D seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır diyebiliriz. Bu kadar kolay. Evet, bir tane grafiğimiz verilmiş. Aşağıda verilen grafikte ülkemizin iki bin on dokuz yılında yapmış olduğu ihracat verileri verilmiştir. Bu grafiğe göre değerlendirmelerinden hangileri yapılabilir demiş. Yuvarlak içerisine aldık, ünlemimizi koyduk. Ülkemizin farklı ülkelerle ekonomik ilişkileri gelişmiştir. Ee, bak Almanya, Birleşik Krallık, İtalya farklı ülkeler var. Ticaret yapmışız, doğrudur. Avrupa ülkeleri ihracatta önemli rol oynamaktadır demiş. İhracatta ilk beş ülke toplam ithalatın yüzde otuz yedisini oluşturuyor. İlk beş ülkeyi vermiş. Almanya, Avrupa, Birleşik Krallık, Avrupa, İtalya, Avrupa e, diyebiliriz. Daha fazla. Dolayısıyla doğrudur. Tarım ürünleri daha çok Almanya'ya satılmaktadır. Burada kime ne sattığımız verilmediği için üçüncü öncül. Zıt, cevap B seçeneği bir ve iki olacak babacığım. Anladın? Gel bakalım devam edelim. Kültür bir toplumun bilgi, gelenek, ahlak, sanat, inanç, e, maddi ve manevi unsurlarının tümüdür. Popüler kültür ise belli bir dönem için geçerli olan, hızlı üretilen ve tüketilen kültürel öğeler bütünüdür. Eve gelen misafir mesela demiş ki buna göre hangileri popüler kültüre örnek olarak gösterilebilir? Eve gelen misafirlere ikramda bulunmak Türk kültürüdür. Örnek olarak gösteremezsin. Bayramlarda büyüklerin elini öpmek Türk kültürüdür. Örnek olarak gösteremezsin. Yılbaşında kutlama yapmak. Yılbaşı bizim kültürümüze ait bir unsur değildir. Bu kadar basit. Üçüncü öncülümüz popüler kültürle ilgili olduğu için A seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Buna göre TİKA ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Buradan anahtar kavram alabiliriz. Türk Cumhuriyetleri arasındaki işbirliğini geliştirmek amacıyla kurulmuştur demiş. Şimdi burada S S C B dağıldıktan sonra ee, bakalım bir soruya. Orta Asya olmak üzere birçok Osmanlı eserinin restorasyonunu yapmış. Ee, Türk devleti bağımsızlığını kazanmış. Türkiye Cumhuriyeti, Türkiye Cumhuriyetlerinin bu devletlere sosyal, ekonomik ve kültürel alanda sağlayacağı destekleri uygulayacak ve koordine edecek bir organizasyona ihtiyaç duyulmuştur. Bu ihtiyaç doğrultusunda TİKA kurulduğu için demek ki TİKA Cumhuriyet, Türk Cumhuriyetleri arasında işbirliğini geliştirmek amacıyla kurulduğunu söyleyebiliriz. Şimdi burada son zaman ne demiş? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Osmanlı eserlerinin restorasyonu nedir? Ee, kültürel alanla ilgilidir. Diğer taraftan e, sağlık alanı vurgulanmış mı? Vurgulanmış. Sorunun hiçbir zaman yarısı doğru yarısı yanlış olmaz. Sağlığı gördün direkt al B seçeneğini. Ama yine de bakalım. Okul yapmış, sağlık ocağı yapmış, eğitim de var. Doğrudur. Yaptığı hizmetler Orta Asya ile sınırlı kalmıştır. Kalsın. Kültürel çalışmalar yapmıştır. Bak anahtar kavram. E, Kanuni Sultan Süleyman'ın kayıp mezarlarının bulunması bir projedir. Bir padişahın mezarını arıyorsun, bu kültürel bir çalışmadır. Direkt net bir şekilde söyleyebilirim.
Bakalım başka nerede yapmış? O, bak ne demiş? TİKA ortak tarih mirasının korunması amacıyla başta Balkanlar demiş. Orta Asya demiş. Demek ki yaptığı çalışmalar Orta Asya ile sınırlı değil. Balkanlarda da çalışma yapıyor. Onun için C seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Evet, Soçi'de üçlü kritik zirve başladı demiş. Verilen gazete haberine göre ülkemiz ile ilgili hangileri söylenebilir sorumuzdur. Barışçı bir dış politika izlediği. Burada ee, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin ile İran Cumhurbaşkanı Hasan Ruhani arasında Soçi'de düzenlenen üçlü bir zirve yapılmış. Erdoğan zirvede bu üçlü zirve Suriye'de akan kanın artık tamamen durması bakımından son derece önemlidir demiş. Buraya kadar direkt bir barış var zaten. Türkiye, Rusya ve İran'ın Suriye meselesinde yakın bir çalışma ortamı tesis etmelerine dünya şahit olmuştur. Bugün burada bölgedeki barış için kritik kararlar alacağımızı düşünüyorum. Bak yine barış vurgusu var. Putin zirve öncesinde yaptığı açıklamada Türk ve İran liderlerinin üstlendikleri rol olmasaydı Suriye'de askeri sürecin sonlanması mümkün olmazdı. Suriye'de artık siyasi çözüme yönelik yeni bir e, aşamaya geçildi ifadesini kullanmış. Şimdi bu Suriye mültecileri, Suriye sorunu çevrede yaşanan bir sorun. Bu sorunun çözümünde Türkiye görev almış mı? Evet, o zaman çevresindeki sorunlara karşı duyarlı olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi ikinci öncül. Bak çok kritik bir taktik. Türkiye Suriyeli mültecilere ev sahipliği yapıyor mu? Evet, ben de biliyorum. Burada vurgulanmış mı? Hayır. O zaman ikiye alıyor muyuz? Almıyoruz. Eliyoruz. Doğru cevabımız ne oluyor? C seçeneği. Soru metnine bağlı kalıyorsun babacığım. Kendi yorumunu katmıyorsun. Evet, yeni nesil test iki ödevindir. Burada üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane ödevim var. Daha sonra cevap anahtarına geçiş var zaten. Sevgili altıncı sınıf kardeşim. Ben hep babacım diyorum, annem diyorum. Babacım, annem. Şimdi veda zamanı geldi. yedinci sınıfta tekrardan beraber oluruz. Bu kalıcı bir veda değil. Ee, yedinci sınıf kitaplarım, beşinci sınıf kitaplarım, sekizinci sınıf kitaplarım var. Her yıl olduğu gibi ben bu yıl beraber olduk. Seneye de inşallah beraber olacağız. Sen, bir sonraki sene de inşallah beraber olacağız. Seni çok çok sevdiğimi unutma. Artık altıncı sınıfı bitirdin, yedinci sınıfa geçtin. Güzel bir yaz tatili geçir, dinlen. Kitap okumaktan asla vazgeçme. Kitap oku, eğitimden, öğretimden e, kopuk yaşama lütfen. Yaz tatili ödevlerin varsa o ödevlerini tamamla. Oyun oyna, bol bol tatil yap, tamam mı? Kafanı rahatlat bir güzel. yedinci sınıfta korkma, L G S yok. Ama tabii düzenli ders çalışma alışkanlığı kazanman gerekiyor. Çünkü sen yedinci sınıfın yaz tatilinde ders çalışacaksın. L G S'ye hazırlanmaya başlayacaksın. Onu bilmen gerekiyor.
Ben sadece sana şunu tavsiye edebilirim. Ee, sana herkes şöyle çalış, böyle çalış, şunu yap, bunu yap diyebilir. Ama seni senden daha iyi kimse tanıyamaz. Nasıl çalışman gerektiğini, ne yapman gerektiğini senden daha iyi kimse bilemez. Onun için kendi planlamanı kendin yap ve asla karşına ne çıkarsa çıksın zorluklar karşısında pes etme. Sabırlı ol ve kararlı ol. Babacım, benim söyleyeceklerim bundan ibaret. Biraz daha uzatırsam ağlayacağım. Muah, muah, vedalaşıyoruz. Seni çok çok seviyorum. Ailene çok çok selamlar. Arkadaşlarına çok çok selamlar. Metin Hoca'daydın. Görüşmek üzere.